Şimdi benim arkadaşlarımda da çok fazla sorduğu için söylüyorum. Doları bozdurmak gerekiyor mu? Veya TL faizden faiz almak gerekiyor mu? Şu an için böyle bir seçeneğe gerek yok. TL'de durmak ciddi anlamda zarar ettiriyor. Neden? Ancak herhangi bir banka size %122'nin üzerinde bir faiz verdiği zaman kazançlı çıkabilirsiniz. Neden? Çünkü getiri ancak enflasyonun üzerinde verilen bir kar payıyla sağlanabilir. Yani kişinin zarar etmeyip kar edebilmesi için enflasyonun üzerinde bir getiri alması lazım. Şu anki enflasyon devletin açıkladığı %50 rakamı doğru değil. Çünkü dünyadaki hemen hemen her ülke enflasyon rakamlarını doğru bir şekilde ifade etmez. Hep yarısını söylerler. Amerika Birleşik Devletleri'nde, Alman Federal Devleti'nde ve İspanya Krallığı'nda ya da Türkiye'de hiç fark etmez. Hemen hemen bütün ülkeler bu rakamların yarısını söylerler. Yani gerçek enflasyonun yarısını söylerler. Türkiye'de şu an söylenen enflasyon %50 olarak ifade edilmesine rağmen %122. Bu rakamı nereden alıyorum? ENAG adlı kurumdan, gerçek enflasyonu hesaplayan bu kurum enflasyonun %122 olduğunu söylüyor. Peki bunu nasıl ispatlayabiliriz? Gerçekten gerçek enflasyon %122 olduğunu nasıl anlayabiliriz? Devletin resmi rakamlarını vererek söylüyorum. Eğer yanlış ya da eksik olduğunu düşünen varsa kendisi mutlaka kontrol etsin. Bunu anlamanın en basit yöntemlerinden bir tanesi devletin geçen sene aldığı vergi oranıyla bu sene aldığı vergi oranı arasındaki farka bakmak lazım. Bu aradaki fark tam olarak enflasyonu verir. Mesela araba sahiplerinden bu arabaya sahip olunduğu için motorlu taşıtlar vergisi alınır, MTV. 2022 ile 2023 arasındaki MTV farkı gerçek enflasyonu verecektir. İşin <laughs> ilginç ve komik tarafı şu. ENAG'ın vermiş olduğu %122 enflasyon rakamı MTV'de tam üzerine oturuyor. Geçen seneden bu seneye MTV'deki artış tam %122 olarak belirledi devlet. Onun için enflasyondan zarar etmemek için herhangi bir bankanın size %122'nin üzerinde bir faiz vaat etmesi gerekiyor. Şu an bankalar %40, %50 veriyor. Onun için altını, dövizi bozdurup TL'de tutmak gerçek anlamda zarar ettiriyor. Onun için devletin verdiği resmi rakamları referans alarak hayatı sürdürmek çok daha mantıklı. Ne zaman gerçek enflasyonun üzerinde bir getiri sağlanır, o zaman TL'ye yatırım yapmak mantıklı olur.